Karaburun arkasındayız. Burası bir şekil yani arka taraf dal, dalgalı malgalı değil ya, çok güzel. Arkası da böyle. Anlıyor musun? Ve denizdeyiz. Yüzüyoruz. Başla. Yandım yani. Karaburun denizi. Yani aslında şurada bir yer yapsam kendime olabilir ha. Evet. Ne yok, yer yapabilirim ben burada. Evet. Şöyle. Yani. Evet. Geldim kendime yer yapayım yani. Burayı kendime bir yer yapacağım. Burası iyi, daha iyi aslında. Burada yüzebilirim en azından. Oh, ayağıma batıyor. Arka taraf pisti ama buranın denizi daha iyi. Bu taraf kalabalık. Aa, bu şekilde dağ ya.